İş yok çünkü piyasada iş yok.
Abi burada da acayip çay gider ya.
Para yok.
Abi senin değil mi?
Asgari ücretli adam ne yapabilir hiç?
Abi nasıl enerji?
Aldım abone 3,5 milyar. Termosun markası yok abi.
Markasız mı?
Çay var, Nescafe var, soğuk su var, çekir var, çay içen, sandviç var.
Çok iyi videolar yakalıyorsunuz ya.
Burada Yunus balığı var.
Güzel. Yunus balığı.
Tabii. Ne yapıyorsunuz yiyeyim? <laughs> Yiyeyim mi?
Bizim Üsküdar'dan tanıdığımız.
Abi nasılsınız?
Şey Basri amca vardı ya.
Aynen öyle. Balıkçılık da bir spor.
Michael Phelps'in Paşabahçe versiyonu.
Sen kesin ya. Beykoz'a bekliyoruz.
Tamam.
Beykoz Olimpiyatlar.
Sparrtv'ye de selamlar.
Selamlar hocam.
Tamam. En egzantrik hangisiyse öyle atla.